Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. iki yüz seksen beş Hadis-i Şerif. An Ebi Cürey Cabir İbn Süleym radıyallahu anh kal kultu li Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ahad ileyhe. Ebu Cürey Cabir bin Süleym diyor ki ben Resulullah aleyhissalatu vesselama ahad ileyh ileyye bana nasihat et dedim. Kâlet dedi ki la tesubbenne ahaden. Kal fema sebebtu ba'dehu hurren ve la abden ve la ba'iran ve la şaten. Kal ve la tahkiranne şey'en minel ma'ruf ve en tukellime ahake ve ente munbasitun ileyhi vechuk inne zâlike minel ma'ruf. Cübeyr diyor ki bana nasihat ediniz deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kimseye sövme buyurdu. Kimseye karşı ağzını bozma buyurdu. Tabi sövme deyince biz illa bel altı anlıyoruz da Müslümanın hoşuna gitmeyecek, Allah'ın yarattığı o güzelliğe, fıtratına uymayacak her şey kötü söz sınıfına girdiği için Müslümanın ağzından çıkana dikkat etmesi gerekiyor. Şu hadis-i şerif çok önemli. Onu sık sık söylüyorum. Peygamber aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki leyse mu'minu bitta'an ve la la'an ve la bezin ve la fahişin. Müslüman taan etmez. Ayıplama, kınama. Yani ayıplanması, kınanması dahi yasaklama. Şuna bak şuna. Demek dahi bir ayıplamadır. Bak şuna bak şuna. Demek dahi değil mi? Çünkü ondan sonra gelecek cümle nedir? Şuna bak şuna dediğin zaman olumsuz bir cümle gelecektir. Ama hani aslanım benim, koçum. Hani bu otomatikmen neyi getiriyor? Olumluluğu. Şuna bak şuna ya bir de adam zannediyorduk gibi devamını getiriyor. Bunlardan dahi Allahu Peygamberimiz saka, sakındırıyor. Ondan sonra diyor bu <clears throat> Ebu Cürey Cabir bin Süleym diyor ki aleyhissalatu vesselam'dan sonra, yani bu nasihat aldıktan sonra ben diyor ister hür olsun, ister köle, ister deve olsun, ister keçi. Çok enteresan ifadeler. Yani ister insan, ister hayvan. Hiç kimseye ve canlıya sövmedim diyor. Ağzımdan kötü bir şey çıkmadı.
Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana bir de diyor şu nasihatleri yaptı. Hiçbir iyiliği küçük görerek terk etme. Hiçbir iyiliği. Yani bu iğne ucu kadar, ola, iğne ucu kadar da efendime söyleyeyim olabilir. Hiçbir iyiliği küçük görerek terk etme. Hatta bir Müslüman kardeşine kardeşine güler yüzle konuşman bile o iyiliğe dahildir. Çünkü e, tebessüm bir sadaka. Sadaka, tebessüm etmek Müslümana bir sadaka. Karşılıklı olarak efendime söyleyeyim. Hatta bir yerde Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Kişinin en iyi eğlencesi diyor, hani kadınıyla yaptığı, çoluğu çocuğuyla yaptığı eğlencedir. O şeyden sayılmıyor, israftan sayılmıyor. Bunun dışındaki eğlenceler Peygamberimiz her türlü şeyden, eğlenceden, e, israftan sayıyor ama kişinin hanımıyla, af buyurun, malum işte yani cilve mi diyorlar neyse işte o şakalaşması, efendime söyleyeyim, bu israftan sayılmıyor. Velev ki nefsani de olsa. Çünkü onun helali veya oğullarıyla oynaşması, bütün şeyler israftan sayılırken efendim bu sayılmıyor. Ve diyor ki her kim hanımının elini tutar, birbirine bakar, yüz yüze baktığı zaman o tuttuğu esnada ne yapar? Birbirlerine baktıkları sürece, güldükleri sürece, oynaştıkları, efendim muhabbet ettikleri sürece bütün günahları dökülür buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Bunlar boş değil. Efendim güler yüzle Müslümana karşı efendime söyleyeyim veçuke inne zâlike minel ma'ruf. Sonra varfa izârake ila nısfis sâk fe in ebeyte fe ilel ka'beyn ve iyyâke ve isbâlel izâri fe inneha minel mehîleti ve innallaha la yuhibbul mehîle ve in imru'un şetemeke ve ayyerake bima ya'lemu fîke ve la tuayyirhu bima ta'lemu fîh fe innema vebalu zâlike aleyh. Buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Ee, Rivahu Ebu Davud demiş. Ebu Davud'un naklettiği hadisi şerifte. Yani hiçbir iyiliği küçük görerek terk etme. Kardeşinle güler yüzle konuşman bile iyiliğe dahildir. Peştemalini, yani elbise, o günkü tabirde izar. İzar diyor burada, izar. İzarı biliyorsunuz hani e, hacca gittiğim zaman giydiğiniz alt üst şey. Birisi rida, birisi izar oluyor. Peştemal değil. Ama O dönemin giyinilen elbisesi. Sıcakta da zaten onlar giyiliyor. Baldırının yarısına kadar yüksek tut. Yani burada bir anlamda şeyini koru anlamında, yani <clears throat> erkeğin örtmesi gereken yerlerde eğer bu kadar yüksekte tutamazsan en azından topuk kemiklerine kadar kaldır. Elbiseni topuklarının altına sarkıtmaktan sakın. Zira böyle yapmak kibirdendir. Şimdi günümüzde görüyoruz müminler takım elbiseyi giymiş, düğüne veya ne, neyse artık herhangi bir yere gidecek. Güzelce böyle elbiseye bakıyorsun, ayağının topuğunun altına kadar böyle. Bunlar yasak. Bu bizim dinimizde yasak. Hatta bazılarının şeyi sürter bile şey yere kadar. Bu kibir alametidir. Ya hocam ben kibir yapıyorum etmiyorum et. Değil. Peygamber yapma diyor. Sen yap yapma. Peygamberin tavsiyesi bu. Onun için ne yapmak lazım? Efendime söyleyeyim, mümkün mertebe topukların üstünde tutun diyor. Hatta efendime söyleyeyim, hanımların da bu anlamda nedir? Ee, giydikleri şeylere dikkat etmeleri gerekiyor. Eteklere, ta yerlere kadar sürtenleri. Bazıları bunu çok takva falan zannediyor. Hayır, o çok takva değil. Topuklara kadar zaten ayakkabıyı giydiği zaman kadın ki biraz yüksek giyse ne yapar? Efendime söyleyeyim, kapatır. Topuklara kadar en azından. Çünkü kadının şu bilek kısmından aşağısı haram değil. Ondan üstü şey. Ta aşağıya kadar gerek yok. Ne yapıyor? Etekler sürtüyor, şey sürtüyor. Bazı çarşaflarda değil. Namaz kılıyorsun onunla. Yerdeki bütün pisliği alıp götürüyorsun. Necis var üzerinde. Bu dikkat edilecek hususlar bunlar. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani takva işliyoruz diye yanlış işler yapabiliriz. <clears throat> Hatta Nur suresinin e, sonunda da kadına ne diyor? Hani dikkat ediyorum ben buna. Sizler de dikkat edin müminler. Tem, dikkat ediyorum derken tembih anlamında dikkat ediyorum. Yengelerimiz, hanımlarımız, efendim teyzelerimiz, annelerimizin topuklu ayakkabı giymemesi gerekiyor. Yani ses çıkarmayacak ayakkabı. Çünkü Nur suresinin sonunda kadınlara söyleyin ayaklarını yere vurmasınlar diyor ayette. Ayaklarını yere vurmasınlardan kasıt alimlerimiz topuklu ses çıkaran ayakkabı olmalı. Şurada cam açık, tak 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 diye birisi geçse ilk akla gelen kadındır. İnsanız biz, merak ediyoruz. Şöyle bir yaşlı doksan yaşında bir kadın geçiyor olabilir ama şeytan onu o tak tak merak ettiriyor ya, camdan bakıtabilir veya peşinden bakıtabilir veya akla ilk gelen odur. Dikkati üzerine çekmeyecek. Tesettürün gayesi zaten dikkati üzerinden almaktır. Hani şeylerin ee, sen söyle ee, dediği gibi tesettür bakışları üzerine çekmek değil, bakışları üzerinden uzaklaştırmak.
Bu anlamda efendim şey yapar. Elbiseni topuklarının altına sarkıtmaktan sakın, zira böyle yapmak kibirdendir. Allahu Teala kibirlenmeyi sevmez. Ve innallaha la yuhibbul mehile. Mehilete. Allahu Teala kibirlenmeyi sevmez. Ve in imru'un şetemeke ve ayyereke bima ya'lemu fik ve la tuayyiru bima ta'lemu fih fe innema vebalu zalike aleyh. Allahu Teala kibirlenmeyi sevmez. Eğer biri sende olduğunu, sen ben bizde olduğunu bildiği bir şeyden dolayı, bizde var olan bir ayıptan dolayı bizi ayıplarsa, seni ayıplarsa ve kötülerse ve kötülerse e, şeteme, şeteme kötüleme anlamında ve, ay, e, ve ayyereke ayıplarsa sen de sen de diyor bima ya'lemu fik felâ tuayyirhu bima ta'lemu fik. O seni ayıpladı diye sen de onda bildiğin bir ayıp ile onu ayıplama. Anlatabiliyor muyum? Bak bu çok önemli. Biz bu hatayı yapıyoruz. Ama hocam şurada o da şöyle dedi. Ya peygamber değil mi? Aleyhissalatü vesselam bunu yapma diyor. Hatta bir örnek vereyim. Bedir Harbi'ne gidince aleyhissalatü vesselam biliyorsunuz münafıklar Bedir Harbi'nden avdet ettiler. Geri geldiler. yetmişe yakın. Biliyor musun Ahmet? Biliyorsun değil mi? İbn Sebe başta olmak üzere Medine'ye geri geldiler. Bunu şeyde de anlatır Kur'an-ı Kerim'de. Efendime söyleyeyim işte Bedir olsun, ee, e, efendime söyleyeyim ee, aman işte bak dilim dönmedi.
Uhud Harbi'nde. Bedir'de değil.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yok başka bir şey diyecektim. Dilim karıştı. Tevbe suresindeki anlatılan şey ya e, Allahümme salli ala Tebuk. Tebuk'ta anlatılıyor. Orada yani şeyler anlatılıyor. Şeyler dönünce e, sen söyle Uhud'da Uhud ben ne dedim, Bedir mi dedim?
Bedir'de.
Bedir mi dedim? Ha. Uhud'dan dönünce yetmişe yakın dönüyorlar.
üç yüze yakın.
Yok yok o kadar değil mübarek.
yetmiş deniyor. Bir rivayet de üç yüze yakın. Çünkü bin kişilik bir kuvvetle gidiliyor.
Neyse tamam. Ee, şey yapmıyor, ben tartışmayacağım. Öyle olsun inşallah. Efendime söyleyeyim. Geri dönünce ee, bak ben iyice karıştırdım şimdi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Geri dönünce bunlar e, Medine'de hele onlar bir dönsün de diyor İbn Sebe. Kim şerefli, kim şerefsiz cümlesi kullanılıyor. Bunu sahabe duyuyor. Sahabe duyuyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam harpten dönünce kendisine bizzat yemin ederek vallahi böyle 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 dedi diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani Efendimiz'e şerefsiz manasında cümle kullanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Allah'ın Resulüne. Bunu Muhammed Münir Gadban bu Nebevi pratik ve e, Nebevi e, hareket metodu isimli eserinde çok güzel anlatıyor, detaylı. Orada diyor ki o söyleyen şahıs Zeyd bin Erkam olabilir. İsmen şimdi yanlış bir şey söylememek için söylüyorum. Ee, diyor ki bunu söylediğinden emin misin diyor. Emin misin? Eminim ya Resulallah. Peki diyor senin onunla bir alıp veremediğin var mı? Vallahi yok ya Resulallah diyor. Peki senin şahsi bir hasmın yani düşmanlığın var mı diyor. Yok vallahi ya Resulallah. Bak üç tane şahit getiriyor Peygamberimiz. Bizzat kendinden. Üç şahitle şahitlendiriyor. Anlatabiliyor muyum? Bu üç defa sormak emin olmak için. Üç defa da şahitlendiriyor. Ondan sonra oğlu Abdullah, İbn Sebe'nin oğlu Abdullah geliyor. Bunu duyunca ya Resulallah emret babamın diyor kellesini önüne sereyim. Bak bak bak. Babamın diyor, babamın. Düşünebiliyor musun? Ne buyurdu mübarek? Yasak ediyor onu. Ben bugünkü dille anlatayım. Ben ümmetini öldüren, onlara lanet eden bir peygamber olarak anılmaktan Allah'a sığınırım. Zaten bunun içinde gönderilmediğini ifade ediyor. Bakın kendisine böylesine büyük bir hakaret yapan, hatta çok olay var. Ayşe annemize iftira, efendim ifk olayında atılmasına rağmen hepsini ne yaptı? Sükunetle karşıladı, bağışladı. Biz az bir şey şöyle ne bileyim işte sen de ne bileyim haysiyet var mı gibi veya onur var mı gibi bir laf etse kıyameti koparırız. Adama dünyayı ne, e, tabiri başına dar etmeye kalkıyoruz. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek almak. Tabii bizim burada oturup bunu anlatmamız çok kolay da burada anlattığımız, yaşamamız çok zor. Allah bize de yardım etsin. Çünkü bunu bize hesabı sorulacak. Öyle değil mi? Aleyhisselatü Vesselam yine bir hadis-i şerifte kısaca şunu söyleyeyim geçelim uzunca ama yarın kıyamet gününde merkep boynunda insanlar getirilecek huzura.
Sesinden tanınacak. Şimdi siz, ben şu kapıyı kapatsam, arkada konuşsam benim sesimden tanımaz mısınız? Tanırsınız değil mi? E Allahu Teala, ha, Allah muhafaza. Ya Rabbim hepimizi korusun bundan. Yüzümüzü şeklimizi değiştirse, hani yüz şekliyle tanınmaz hale gelsem, ben konuşsam yine sesimden tanırsın. İşte o merkep boyunlu insanlar gelecek diyor. İnsanlar onu sesinden tanıyacak. Ey falan, ey filan, sen yeryüzünde emri bil ma'ruf ve nehy anil münker yapmadın mı? Bize böyle böyle demedin mi? Deyince, evet ben dedim ama size dediklerimi kendim uygulamadım. Onun için Allahu Teala da beni bu şekle soktu diyecek. Onun için birilerine nasihat vermek kolay ama bunu kendinde uygulamak çok zordur. Evet, eğer biri sende olduğunu bildiği bir şeyden dolayı seni ayıplar ve kötülerse, sen de onda olduğunu bildiğin halde herhangi bir kusuru onun yüzüne vurma. Böylece ayıplamanın vebali onun üzerinde kalır. Eğer karşılığını verirsen o senin hakkına giriyor ya. Onda alacağın bir hak vardır ama karşılık verirsen o zaman hak hukuk kalmaz. Kısas yapmış olursun. Ee, dolayısıyla da ne olmaz? Efendime söyleyeyim. Ee, sen kar içerisinde olmazsın. Zarar edersin. Ama yapmazsan ayıplamanın vebali onun üzerinde kalır diyor. Onun üzerinde kalır buyuruyor aleyhissalatu vesselam. Ebu Davud'un naklettiği rivayet Ebu Davud mâ ce'e fi e, isbal e, izar. Evet. Yani izar elbise şeyinde naklettiği hadisi şerifte ve huve ba'dul hadis. Evet. Allah e, inşallah bizleri şu hadis okuduğumuz hadis-i şerifteki bu güzellikleri, daha doğrusu bu nasihatleri uygulamayı nasip etsin. Ee, bağışlayan, bağışlayıcı olan birer kul olmayı bize nasip eylesin. Rabbim inşallah aleyhissalatü vesselamın e, bu güzel sünnetleriyle de sünnetlenebilmeyi e, şu mübarek efendim Ramazan ayı hürmetine de bize nasip ve müyesser kılsın. Allah günahlarımızı af eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.